Arkadaşlar selam, ben Emir, iki bin yirmi bir Y K S sayısal dokuz yüz doksan dokuzuncusuyum. Bugün sana T Y T kaynak önerisi çekiyorum. Bu kaynakların içerisinde benim çözdüklerim artı beğendiğim kaynaklar olacak. İyi seyirler. Ders ders gideceğim. Önce soru bankaları, sonra denemeler. Dilerseniz Türkçe ile başlayalım. Ben T Y T Türkçe için limit, üç dört beş ve karekök çözdüm. Paragraf içinse limit, kronometre çözdüm. Türkçe'de çok kaynak çözmedim gördüğünüz gibi. Size de tavsiyem bir iki soru bankası yeterli. Ağırlığı daha çok denemeye verirseniz netleriniz daha kolay yükselecektir. T Y T Türkçe benim gerçekten sorun yaşadığım bir dersti. Bu yüzden çok çok fazla deneme çözdüm ve netlerimi çok rahat bir şekilde otuz otuz beş bandına çıkartabildim. Sınav birazcık zor olduğu için o kadar yüksek yapamadım. Tabii ki bahane değil ama sadece söylüyorum netlerimi bilenler için. Zaten netlerimi şuraya bir yere koyarım. Bakarsın zaten oradan. Türkçe denemesi olarak üç D, üç dört beş, bilgi sarmal ve limit çözdüm. Sana da tavsiye ederim. Gayet güzel denemelerdi. Netlerimi yükseltmeme çok faydası oldu. T Y T Sosyal'e geçecek olursak ben çok kaynak çözmedim T Y T Sosyal'den. Dersi dinledim. Aklımda az buçuk bir şeyler kalmıştı zaten. Kalanını zaten genel T Y T denemeleri çözerek ya da T Y T Sosyal branş denemeleri çözerek hallettim. Kaynak olarak bende sadece bilgi sarmal vardı. Sana da daha fazlasını almanı tavsiye etmem ama tabii sana kalmış. Bunlar sadece benim önerilerim. Sosyal için deneme önerilerimse üç D ve limit. Limiti çözdüm. Gayet güzeldi. üç D'yi de incelemiştim. Beğendim ama almadım. İhtiyacım olmadı. Ama inceleyip kendini alabilirsin. T Y T matematiğe gelecek olursak üç dört beş, bilgi sarmal, orijinal ve üç D'yi kesinlikle tavsiye ederim. üç dört beş hariç ben kalanlarını çözdüm ama yetmeseydi üç dört beşi de çözerdim. Gayet güzel, beğendiğim bir yayın, incelemiştim. Sana da tavsiye ederim. T Y T matematik denemelerine gelecek olursak ben endemik çözerek başladım. Endemik biraz daha orta zor bir kaynak. Başlangıçta tavsiye eder miyim? Kendi durumuna bağlı, sen karar verirsin ama birazcık orta zor bir kaynak. Ben T Y T'ye zaten yirmi yirmi beş otuz aralığında başladığım için endemiği tercih etmiştim. Ama daha kolay bir kaynaktan da başlayabilirdim. Onlar neler? Mesela üç D simülasyon kolaydan zora gittiği için önce kolay denemeleri çözerek ilerleyebilirsin. Onun dışında acil, limit, orijinal, onlar da gayet güzel denemeler. İnceleyebilirsin, çözebilirsin. Gayet tavsiye ederim. Geometri soru bankası olarak karekök ve çap önerebilirim. Geometri denemesi ise zaten T Y T matematik denemelerinde geometriyi çözüyor olacaksın ama ekstradan çözmek istersen Bilgi Sarmal'ın T Y T ve A Y T için ayrı ayrı geometri denemeleri var. Gayet güzeller, bakabilirsin kanka. Fene gelecek olursak öncelikle fizikte sana, e, kolay bir kaynak almanı tavsiye ederim. Sana bağlı, temelin vardır yoktur bilemem ama Okyanus kırk seans gayet güzel, kazanım odaklı temel bir kitap. Okyanus'u çözdükten sonra Aydın ve üç D gayet güzel kaynaklar. Onları da çözüp T Y T fiziğini halledebilirsin. T Y T fizik denemelerine gelecek olursak Bilgi Sarmal'ın o kırklı denemeydi sanırım. Kaç taneydi hatırlamıyorum. Buraya zaten koyarım, görürsün. O denemeyi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bilgi Sarmal'ın branş fen denemeleri gayet güzel. Bilgi Sarmal'ın üstüne üç D toprak, çap, hız ve renk, bunlardan birini seçebilirsin, ikisini seçebilirsin. Sana kalmış. T Y T fiziğini halledene kadar ne kadar ihtiyacın varsa bunu zaten sen karar verirsin.
Bu arada önceki videoda çok yavaş konuşmuşum. iki x'e alınca falan bile günlük konuşma gibiydi. O yüzden şimdi biraz daha hızlı konuşup videoyu kısaltmaya çalışıyorum. Yani videoların uzunluğunu sizin lehinize değiştirmeye çalışıyorum. Hoşunuza gitmediyse normal kendi halinde yavaş yavaş konuş diyorsan öyle de konuşabilirim ama bence sizin için daha efektif. Allah kahretsin. T Y T kimyaya gelecek olursak, benim T Y T kimyam kötüydü, o yüzden birazcık fazla soru bankası çözdüm. Ama sana tavsiyem T Y T için fazla soru bankası yerine fazla deneme çözmeye önem ver. Çünkü T Y T bilgiden çok pratik ve hıza dayalı olduğu için deneme senin için daha faydalı olacaktır. Aydın gayet güzel bir kaynak kimya için. Kesinlikle çözmeni öneriyorum sana. Onun dışında Miray güzel ama ben çözmedim, sadece inceledim. Bilgi Sarmal çözdüm, Palme çözdüm. Bunlar gayet güzel. Kesinlikle tavsiye ederim çözmeni. Ama dediğim gibi T Y T için soru bankasını çok da abartma. Benim kimyam kötüydü, o yüzden abarttım. Senin fiziğin kötüdür, fiziği abartabilirsin. Bu tamamen sana kalmış bir şey. Kimya denemelerine gelecek olursak Bilgi Sarmal, Aydın, üç D gayet güzeller, gönül rahatlığıyla çözebilirsin. Geldik son olarak biyolojiye. Biyolojide biyotiğin her türlüsü makbul kanka. Soru bankası, denemesi, T Y T, A Y T hiç fark etmez. Biyoloji istiyorsan biyotik çözeceksin. Yani şiddetle tavsiye ediyorum. Benim çok işime yaramıştı ve soruları gerçekten bazen zor, bazen ince. İçine yarayacağını düşünüyorum kesinlikle. Onun dışında Palme, Aydın, üç D, Bilgi Sarmal böyle güvenilir kaynaklardan çözmeye devam edebilirsin biyotik yetmezse. Ama yeteceğini düşünüyorum ve zaten biyolojide diğer fen derslerinde, T Y T derslerinde olduğu gibi soru bankasından çok denemeye önem vermen lazım. Denemelere gelecek olursak şaşırmayacaksınız ama yine biyotiği öneriyorum. Yetmez, biraz da deneme çözeceğim diyorsan üç D ya da Bilgi Sarmal'a bakabilirsin. üç deneme kitabı zaten biyolojide hiçbir eksiğinin kalmamasını sağlayacaktır. Arkadaşlar videoyu bitirmeden iki şeye değinmem lazım. Birincisi, bunlar sadece benim çözdüğüm kaynaklar ya da önerdiğim kaynaklar. Kesinlikle size ille de bunu alın ya da ille de bunu almayın, sadece bunları alabilirsiniz tarzı bir şey demiyorum. Sadece fikir olsun, benim ne çözdüğümü bilin diye anlatmak istedim. Artı yorumlarda da çok fazla istek gelmişti T Y T kaynaklarına dair. Zaten bir sonraki videomda büyük ihtimal A Y T kaynaklarına değinirim veya ondan sonrakinde yakın zamanda değineceğimi söyleyebilirim. Değineceğim ikinci şey ise, kanka eğer kanalda yeniysen bunu sana söylüyorum. Diğerleri zaten biliyorlar beni takip edenler. Ben bir defter tuttum. Sınav senemde her günümü not aldım. Bu notları her gün tarih atıp soru sayısı, test sayısı, saat sayısı, çalıştığım saat sayısı her şeyi not olarak bir defterde birleştirdim. Bunları on iki Kasım'dan itibaren gün gün seninle paylaşacağım. Ee, o tarihten itibaren ilk bin öğrencisinin, iki bin yirmi birde ilk bine girmiş birinin gün gün neler yaptığını takip edebilirsin. Onun dışında bir sonraki videolarda ne istiyorsan bana yazabilirsin. Zaten şu anda küçük bir kanalız. Ben her bir yorumu tek tek okuyorum. Hepinize cevap veriyorum. İstediğiniz bir şey varsa yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.